Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz işte G T I'yi aldım. Suzuki Samurai, hani biliyorsunuz Ümit Erdem'den videosu falan da çekilmişti. yüz altı G T I motoru var bunda. Detaylı bir videosu gelecekti de şimdi İstanbul'dan aldığım için atmosfer farkı olduğundan dolayı biraz Ankara'da istediğim gibi yürümedi araba. Ondan sonra e, Doktor Ecu'ya geldik. İşte sağ olsun Emre abi, Ankara'daki bayisi yardımcı oldu. Sıfırdan yazdım ben bunun yazılımını. Bu araçta harici beyin olduğundan dolayı işte dediğim gibi atmosfer farkı falan derken tekrar sıfırdan yazdık aracı. Yakıtı falan havayı ona göre ayarladık. Ee, A F R saati işte sensörü bozuktu. Ondan sonra yenisini aldım. Şu da eskisi. Ona göre tekrar işte yeniden yazıyoruz. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Ee, ufak bir ayarları kaldı. Ama bayağı uğraştım işte. Birkaç eksiği çıktı aracın. Yani biliyorsunuz hani e, böyle yapılı bir araç da olsa bana geçince mecbur bir elden geçiriyorum. Yani direkt al bin ya da al bin sat tarzı olmuyor. Bu şekilde içini falan da size detaylı çekeceğim. Biraz e, bu yazılım işleri falan biraz yorucu bir süreçti. İşte bunları falan yaptım. Sıfır, bunlarda Angel vardı da tekrar sıfırdan sipariş ettim. Yenisini taktım. Ee, burayı boyadım tekrar. Burada siyahtı. Buraları da boyadım. Bir e, dediğim gibi uzun bir süreç. Şu tavan ledler var ya, onları kaldıracağım. Ondan sonra bu araç hakkında alım videosu falan da gelecek de ya o önce olur ya da bu olur. Dediğim gibi biraz yordu beni. Gerçekten bir süreç, ciddi emekler, ciddi paralar harcandı. A F R sensörü, işte A F R saati falan onlar arızalıydı. Sonra yazılımı tekrar sıfırladık. Ee, bakımını komple yaptım. Gene A'dan Z'ye şaftlar. Ee, geçen aynı Maruti'yi de attık. Yani dün işte test yaparken gittim onun da çıkmasını aldım. Zor olsa da aldım onu da. Ee, komple bakımlarını yaptık. İşte arazi şanzımanı hepsi elden geçti. Bu araca e, biraz daha bineceğim. Şimdi launch kontrol falan yapacağım. Onu düşüreceğim R P M'i. Ee, başka başka çok anlatılacak bir şeyler var bu araç hakkında. Ama dediğim gibi şu an tek e, çözmem gereken, yani önce mekaniği hazırladık. Tabii R sekiz bobin falan, bujiler değişti, işte bobinler değişti, yağlar değişti. Şimdi işte yazılım kısmındayım.
Harici beyin olduğundan dolayı dediğim gibi. Ee, hoşuma gitmeye başladı. Yani şu an ayarları tam olmaya başladı. Biraz da binerim bu araca. Sevdiğim bir araç, biliyorsunuz bunu çok insan alıp almak istedi de hani alamadı. Çünkü biraz uğraştırıcı oldu. Yani bunu almak için baya bir çaba sarf ettim. Peugeot iki yüz sekiz vardı işte biliyorsunuz önceki videolardan falan. Onları takas ettik falan derken bir uzun süreçten geçtim. Bayağıdır da video yüklemiyorum. Yüklememe sebebim biraz yoğunum. Ee, başka bir Samuray daha aldım. Helizonlu. Eski aracımı aldım. Onda videosu falan gelecek. Yapım aşamaları gelecek de bugünlük böyle bir video. Biraz sonra da launch'a falan nasıl girdiğini göstereceğim size. Çok açmadım. Zararlı yani e, çok iyi bir şey değil tabii. Launch control e, açmak da ayarını açtım. Yani çok yakıtı vermedik. O da tadı tuzu olsun yani, o kadar G T I motoruna binip bir eksiksiz gerçekten binilsin istedim. Onun haricinde yolda giderken benim dediğim gibi kopukluk oluyordu birinci viteste, ikinci viteste. Onları uzattık. E, dört bin beş yüzde devir kesiciye giriyordu. Şimdi beş bin beş yüz devire falan yükselttik onu. Onun haricinde tekrar hani sıfırdan yazmak gerçekten bir aracı yorucu bir süreç. Hani biliyorsunuz yazılım normal bir yeni araba gibi değil. Golf ya da şey yükle, indir, hani yazılıma geç diye bir şey değil. Çünkü e, çıkıyorsun, gazlıyorsun, ayrıyetten araziye çıkıyoruz, arazi vitesinde deniyoruz. Normal viteste deniyoruz, kalkışta deniyoruz, soğukken deniyoruz, sıcakken ayar yapılıyor. Yani inanır mısınız üç dört gündür hatta bir haftadır sadece yazılımla uğraşıyoruz. Sağ olsun Emre abi, hani dediğim gibi Doktor Eco zaten İstanbul'da da bu araç yapıldığında da e, orada yapıldığından dolayı dosyası hazır olduğundan dolayı bu konuda zorluk çekmedim gerçeği. Ondan sonra bu şekilde e, festival var Ankara'da yedi sekiz Ekim'de. İşte festivale gideceğim. Arkadaşlar orada da gelip hani e, gelen gören olursa gelip de tanışabiliriz. Diğer samuraylarımı da götüreceğim festivale. Orada hem sohbet muhabbet tadında olur hem de farklı hani araç hakkında yüz yüze de sormak istedikleriniz bir şey olursa onları da anlatırım. Emre abi işte bir yere gitti. O da gelecek şimdi, tekrar yoldaydık. Araba denemeye, denemeye çıktık bayağı bir. Arabayı soğutuyoruz, dinlensin biraz. Ondan sonra tekrar yola çıkıp o devirleri hallettikten sonra e, istediğim gibi yürüteceğim inşallah. E, Onun haricinde yüz altı G T I iki beş biliyorsunuz motoru. Çok değerli bir motor. Ee, bu devirde atmak bu motoru cidden çok sıkıntılı, çok uzun bir süreç. Onun için ben hazır almayı tercih ettim. Bu kez kendim yapmıyorum. Ha, farklı projeler var mı kafamda? Farklı bir projeler var. Bu araç için değil de yine farklı bir swap yapabilirim araçlara. Onda ileriki zamanlar yavaş yavaş işte siz, siz benle beraber izleyeceksiniz, göreceksiniz, tanıyacaksınız araçları. Biraz sonra dediğim gibi çalıştırıp işte launchları, e, kesiciyi nasıl giriyor, ondan sonra yazılıma. Ya benim şey, kamera normal şu an telefonla çekiyorum. İleriki zaman kamera alıp arabaya sabitlediğimde size daha net, daha iyi bir görüntü çekiyorum. Çünkü şey olmuyor, iki kişi oluyoruz arabada. E, yazılıyor arada, ben kullanıyorum. O arada kamerayla çekemiyorum ama hani imkan oldukça çekeceğim size. E, birazdan yine görüşürüz. Arkadaşlar Emre abi geldi. Geldiği gibi de direkt yazılıma başladı.
Kardeşim merhaba.
Merhabalar abi. Şimdi Emre abi biraz size anlatsın olayları, yaşananları.
Ya biz işte yaklaşık bir, bir buçuk haftadır bu araçla uğraşıyoruz. Bu araç daha önce İstanbul'da yapılmıştı zaten. Ee, sen de anlattığın gibi kardeşim.
Evet.
İstanbul'da yüz altı G T I motor olarak konuldu ama aracımızda eksikler vardı. A F R sensörümüz arızalıydı. Arabamız hava alıyordu. Ee, şarj dinamosunun şarj oranı çok düşüktü. Bunları öncelikle yaptık araçta. Aracımızın bugün e, pek çok işi bitti artık. E, bir işlemi kalmadı. Bir iki daha bir şeyler daha böyle süsledik aracı o aralıkta. Araç çok güzel ama çok beğendim ben de. Daha öncesinde YouTube'da da zaten e, videolarını çekmişlerdi bu aracın.
Evet, evet. Ya peki bu hemen bir bozulan bir şey mi yoksa hava farkından mı yoksa?
Kardeşim şöyle, oradaki atmosfer basıncıyla deniz seviyesiyle buranın e, atmosfer basıncı çok farklı. Yani şöyle aslında ayar bozulmuyor ama ayar değişkenlik gösteriyor. Yani Ankara'ya geldiğin zaman veya farklı şehirlere gittiğin zaman ayarları değişebiliyor. Biz de bunlara ince bir ayar yapıyoruz ama şöyle bir durum vardı.
Evet.
Zaten e, Doktor Eko'nun sahibi Özgün Bey zaten ayarlamıştı aracı.
Evet.
Zaten gerekenleri yapmıştı ama biz ince bir ayarlar yaptık aracı. Onun haricinde e, e, birazdan da gerçi Kerem'e göstereceğiz <laughs> arkaya geçtiğinde. E, launch kontrolünü ayarladık. Pop and Bangs'ini ayarladık. Onun haricinde A F R ayarı yaptık aracın. Yani yaptıklarımız bunlar.
Şu an çok güzel. Normalde geldiğinde hiç yürümüyordu işte abi.
Evet.
Hatta bir bayağı bir uzun süreç oldu.
Şöyle kardeşim, o işte orada e, deniz seviyesi birazcık daha deniz seviyesine yaklaştığı zaman atmosfer basıncı düşüyor. Düştüğü zamandaki buradaki avans ve yakıt, işte e, hava değerleri biraz daha kısıktı. Biz birazcık daha açtık onları, ayarladık ama şu anda çok stabil çalışıyor zaten aracımız. Hatta bir çalıştıralım.
Artık aracımız zaten gördüğün üzere. Yani ilk geldiğinde aslında arabamız böyle han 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 çalışıyordu.
Evet, evet, evet. Normalde iki bin devirde çalışıyordu hatta araç.
Evet.
Şu an bin devirde falan ayarladı.
Evet.
Tabii Emre abi bunu kolay yapmadı. Hani bilgisayarda tuşa basmıyor.
Evet, çok uğraştık.
Bayağı uzun bir süreç. İşte teste çıkardı sağ olsun. Ee, sıcakken ayarını yaptı, soğukken ayarını yaptı.
Evet.
İşte bayağı bir uzun süreç oldu.
Ya bu bizden öncesinde de ama kardeşim çok bayağı emek harcamışlar araca.
Evet, evet, evet.
Yani sen de bayağı bayağı şeyler değiştirdin. Bu araçla ilgili çok uğraştın. İşte sensörü bulmamız, A F R'yi tekrar bulmamız, arabanın havayı nereden alıyor, onları vesaire bulmamız birazcık zor oldu.
Zaten öncekiler sağ olsun yani bayağı iyi uğraşmışlar abi.
Ha? Evet.
Hani onlar yüzde seksenini yapmış. Bizde kalan bir yüzde yirmi bir eksikler vardı. O da olacak şeyler yani sonuçta.
Evet. Ama artık bence e, yani offroad olarak ve ormana girdiğinde bence çok keyif verecek araba. Bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ben.
Evet.
Yani inşallah güzel keyifle kullanırsın.
İnşallah abi.
Ama bolca sık sık görüşeceğiz diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen. Bu arkadaşlar bu arada Emre abi şöyle dedi. Hani yazılım yapsak da bu hava harici beyin olduğu zaman hani e,
Ya mapın üzerindeki değerler değişebiliyor. Yani kış ayarı, yaz ayarı. Tabii bu sürekli olmuyor ama ben bunu bütün yani standalone beyinle uğraşan müşterilerimize hepsine söylüyorum. Yani her an her şeye hazırlıklı olun.
evet.
Bu standart bir beyin olmadığı için her an ayarlar bozulabilir, değişkenlik gösterebilir ama bununla ilgili zaten e, yardımcı oluyoruz bütün gelen müşterilerimize.
Sağ ol, sağ ol abi. O konuda bayağı yardımı gerçekten bayağı uğraştı.
Hı?
Hani işi de yoğun olsa da ilgilendi.
Evet.
Sabah erkenden geldi.
Ya kardeşim işte sen de az çok biliyorsun. Çok araba var. Uğraştım.
Evet.
İçeride arabalar var. İçerideki araçlarla çok uğraşıyorum.
Farklı projeler var bu arada Emre abi de <laughs> çok farklı.
Evet.
E biliyorsunuz yazılımcı bir abi yani hani ekstra uğraşıyor, ekstra koşturuyor araçları falan. Sağ olsun gene bizle ilgilendi. Gerçekten Doktor Eco ailesine de ayrı teşekkür ederim.
Ne demek güzel kardeşim. Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Hani dediğim gibi şu an herhalde abi bir son bir test kaldı değil mi?
Evet, son testimize çıkacağız kardeşim. Son bir A F R'mizin ince tuşlarına bakalım. Hani herhangi bir sıkıntı yaşama diye. Ama arabamız zaten stabil şu anda çok güzel çalışıyor. Zaten yapacağımız bütün işlemleri yaptık.
Evet.
Yani bir sadece belki bir soğuk ayar için gelebilirsin. Biraz havalar sertleştiği zaman onun haricinde stabil kullanırsın.
Evet.
Bir problem yaşayacağımı düşünmüyorum.
Şimdi insanlar launch'ı merak ediyor abi.
Evet. Launch'ı da gösterelim. Launch'ını da yaptım ben aracı.
Telefon geldiğinden dolayı belki kesilmiş olabilir. Abi biraz da şeyleri merak ediyor. Launch'ı nasıl bir şey, nasıl çatara patara <laughs> biraz
Tamam. Yani şimdi hem launch var hem A L S dediğimiz e, bir sistem var. Aslında A L S şöyle, insanlar onu da anlatayım ben buradan da izleyenler için.
çok iyi olur.
Kardeşim anti-lock e, diye geçiyor bu sistem. Aslında turbolu araçlarda basıncı tutabilmek için, yani aslında o noktada bir patlama gerçekleşiyor ama basınç kaybolmasın diye yapılan bir işlem bu işlem. Ama tabii ki de genellikle gençler vesaire böyle patlatmayı çok sevdikleri için işte launch kontrol, abi işte A L S yapalım vesaire diye yapıyorlar.
Evet.
Biz de şimdi Kerem de e, aracın arkasına geçtiğinde gösterelim launch kontrolü nasıl olduğunu. Güzel de oldu bence ama tabii bunları yapmak çok sağlıklı olmuyor.
Değil. Aynen.
Söylüyorum müşterilere de. Yani sonuçta yanma odasında bir patlama gerçekleşiyor. Yani e, çok tabii ki de dışarıdan baktığı zaman keyifli ama ilerleyen zamanlarda bir araç sekman kırarsa e, araç sahibi için çok büyük maliyetler çıkartabiliyor.
Aynen. Ya ben bunu biraz belki ileriki zamanda da kapatabiliriz de ya. Şu an aynen.
Kapatırız tabii ki de.
Şu an evet, evet.
Sadece şu anda biraz keyif al diye ben açtım sistemi. Onun haricinde de e, şey yaparız.
Zaten e,
E, sistemi tekrar kapatabiliriz. O bizim elimizde olan bir şey.
aynen bilinç, bilinçli kullanıldıkça bir de hani sokak arası değil de hani
Tabii tabii kesinlikle kardeşim. Evet. Yani insanları rahatsız e, ederek vesaire değil. Biliyorsun emniyette artık bu işleri çok sıkmaya başladı.
evet, evet,
E, yani buradan da izleyen arkadaşlara da söylüyorum. Yani hiçbirimiz birbirimizi rahatsız etmeyelim.
evet.
Yani egzoz vesaire ben hep müşterilerimize de burada söylüyorum ama biz şimdi gerçi e, mahallemizde bir iki <laughs> ateş edeceğiz ama yani tabii ki de bunu yapmak çok doğru değil. Ama biz buradan izleyicilerimiz hani görsün vesaire diye bu şeyi yapacağız. İstersen kardeşim sen de geç arkaya.
Aynen. Belki videodan sonra da kapatabiliriz.
Aynen.
Bu şekilde bir e, oldu bir deneme.
Evet.
Belki kapatabiliriz. İleriki zaman. Şimdi ufak.
Ya tabii ki de hani çok böyle sürekli yapmak çok da şey değil.
Evet.
Çok iyi değil.
Gerçekten bayağı uğraştık ya. Vallahi abi.
Kardeşim yani emeklerimizin inşallah karşılığını alacağız. Sen de keyifle inşallah bineceksin aracına.
Amin. İnşallah abi.
Yine biz hep buradayız. Yani bizim yardımcı olacağımız bir şey olursa da kardeşim.
Çok teşekkür ederim abi. O konuda bayağı destek o.
Evet.
Yani size de arkadaşlar gerçekten Harici Bey'in ya da farklı bir proje. Yani ben Ankara'da aynen yani şaşırmayın çünkü ilgi.
Olursa elimden ne geliyorsa yardımcı olurum.
Yani ilgi gerçekten o kadar yoğun olduğu halde uğraşıyor, koşturuyor. Kardeşim bak şu eksiği var, şunu tamamlayalım, bu şekilde daha sağlıklı olur. Hani yaptım bittim git hadi değil. Yani bir haftada bir yazılımla uğraşıyor, öyle diyeyim size.
Evet.
Abi bu şekilde kısa bir video ileriki zaman gene tanıtırız.
Tabii ki de kardeşim.
Çok teşekkür ederim abi ilgin için.
Ben teşekkür ederim. Güzel kardeşim, ne demek. Görüşmek üzere.
Doktor Eko ailesini de ihmal etmeyelim. Çok teşekkürler.